Hadi bize şarkı söyle. Çok şarkı da bilmiyordum küçükken, her yerde. Ben de bu dağların nesine geldim. Meleşi artık böyle. Niye bunu sevmedin mi?
Şarkı söylüyorsan şey yapmasın.
Oğlum niye bölüyorsun? Konuşuyorum lan. İşte bak hep tartışmalar bundan çıkıyor bizde.
Daha rahat çıktı.
Ya delice şarkı söylettiler bana ve ben nefret ettim şarkı söylemekten. Artık hani böyle... Ne oldu, bir şey
Çayı
Ben böyle olduğunu bilsem hemen bitirirdim çayı.
Çaylar mı tazeleniyor?
şu an geleni şat yapacağım ya.
Başlayacak böyle şey. Neyse ne, ne diyorduk lan?
Ya boş ver be.
Şarkı bilmiyordun, ben de bu dağların nesine geldim.
Ha, çok da şarkı bilmiyordum. Vallahi öyle bir şey oldu ki birden. Ee, evet, geldik bir muhabbetin daha sonuna. Her yerde şarkı söyledim, artık tiksindim. Böyle motora bağlıyordum. Hadi şarkı söyle. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşin tozundan sesine geldim, oraya gidiyordum. Geldiğimde oldu falan. Ee, şöyle ki kendi sünnet düğünümde bile sahneye ben çıktım. Gerçekten.
Nasıl sünnetten sonra?
Kendi sünnetimde şarkı söyledim ve dikişlerim patladı. Evet. Bayağı patladı. Evet. Ve o kadar densiz ve özgüvenliyim ki şey dedim yani, hani tamam madem bu işte bana kaldı ama tutuyorum bu arada, madem bu da bende, o zaman dönülmez akşamın ufku söyleyelim o zaman falan yaptım.
Neyi söyledin? <laughs> Hadi canım.
Sünnetliyim. Sonra başladım şarkıyı söylemeye işte. Ah dönülmez akşamın ufkundayız. Sakin sakin girdim, hiç sıkıntı yok falan. Vakit çok geç, bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç, bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç. Oh dedim, bir nameler yapılsın, bir dinlendim, tutuyorum. Oh temiz şapkayı koydum alta falan. Öyle rahatım yani. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile. Şimdi burada alttan bir küçük mesaj geldi. Dikkat et hacı dedi, dikkat et dedi. Dur dedim, tamam buralara kadar geldik artık. Avunmak istemeyiz böyle bir teselliyle. Artık coşuyorsun falan. Bir tanesi tın diye atladı. Sonra yine enstrümanlar girdi. Artık meyana geldim. Burayı söylemezsen defol git yani.
Ne yanda ne var ne yok meydana çıktı. O bembeyaz çarşaf gibi kıyafet battı. Tutarak kaçtı. Az önce şov yapan o adam. Kepaze oldum. O günden artık
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı bu arada.
Devam etsene.
neye?
Aa, orayı
Ama orası çok zorlu.
Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Diye gidiyor uzun işte kardeşim yani bu kadar Eyvallah. Böyle de bir anım var, sizlerle de paylaştım. Yok yani müzik o yüzden o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Böyle çok bayıla bayıla neşe içinde haydi eğlenelim diye şarkı söylerken hep akıllı ol, aşağıda bir güç var dedirtiyor ya. Vallahi tedirgin oluyor. Uzun havayı yine geçmiştir bu.
Ya. Sünnette.
Ha? Vallahi mi ya?
Vallahi geçmedi ya. Bilmiyorum, bir şey söyleyeyim. Kaydedip internette satacak gibi duruyor abi. Böyle böyle, böyle ayarladı falan, böyle bir şeyler yaptı.
Vallahi
Ne ne ne?
Huma kuşu söyle.
Hmm. Huma kuşu nasıl eğlenmiyorum değil mi? Huma kuşu yükseklerden seslenir. Tilili tilili burada birinin öyle bir şey yaptı.
Kırılıyorum.
Ay yar koynunda bir kuşa beslenir beslenir.
Gına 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 ya.
Çay, çay mı geldi acaba? Hemen kesin. Çay geldiyse.
Ya. Hüseyin ya.
Çok teşekkür. Kettle geldi bu sefer.
Evet.
Ağzınıza tükün oradan.
Evet, poşeti ağzına koyuyorsun, şey yapıyorsun.
Kıtlama.
Kıtlamayı.
İşte böyle canlar.
<laughs>
Ben niye de çay koyuyorum, hiç böyle gözükmüyor.